Hedefi kim? Eski İçişleri Bakanı Sadettin Tantan Sedat Peker'in mesajının şifrelerini açıkladı. Eski İçişleri Bakanı Sadettin Tantan suç örgütlerine yönelik operasyonlara ve kripto vurgunların arka yüzüne ilişkin açıklamalarda bulundu. Eski İçişleri Bakanı Sadettin Tantan, suç örgütleri operasyonları ve kripto vurgunlarını Oda T V'den Hazar Şahsuvar'a konuştu. Türkiye'de Nisan ayına peş peşe kripto vurgunları ve suç örgütleri operasyonları damgasını vurdu. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi ve adli kayıtlara göre Türkiye'nin en büyük dört suç örgütünden iki, sine bir ay içinde operasyon düzenlendi. dokuz Nisan'da İstanbul merkezli yedi ilde, Sedat Peker'in de aralarında bulunduğu altmış üç kişiye yönelik düzenlenen organize suç örgütü operasyonun ardından Sarallar olarak bilinen organize suç örgütüne operasyon yapıldığı açıklandı. Balkanlar detayı. Kripto para borsası Thodex'in yirmi iki Nisan'da sitesini kapatması ve sahibi Faruk Fatih Özer'in iddialara göre iki milyar dolarla Arnavutluğa kaçması sonrası, kırmızı bültenle aranan Cihan Saral'ın da yakalanması dikkat çekti. Örgütlü suçun derebeyleri. Tantan legal ve illegal anlamda bir tehditten bahsederek son günlerdeki mafya tartışmalarıyla ilgili şunları söyledi. Örgütlü suçun derebeyleri legal anlamda ülkeye hakim oldular. İllegal anlamda mafyamsı yapılar legal anlamda da kirli ve kimliksiz siyasetçi, bürokrat, iş adamı, cemaatler ve P K K K C K'lar, yani silahlı ve silahsız örgütler hem kendi yandaşlarını mali olarak güçlendirdi, hem de siyasi gücü güçlendirdikleri için ülke yönetimini, ülkenin geçmiş ve geleceğini tehdit ediyor, risk oluşturuyor. Kullanan siyasi zihniyet. Anadolu sermayesinin çöktüğünü, yolsuzluk, yoksulluk ve yasakların Türk insanına reva görüldüğünü söyleyen Yurt Partisi Genel Başkanı Tantan, yolsuzlukla mücadele edemeyen yolsuzluk yapanı arşivleyerek süreç içinde tehdit ederek kullanan siyasi bir zihniyet var, dedi. Peker'in mesajının şifresi. Peker'in açıklamasındaki, kendisine saygı duyduğum bazı devlet büyüklerim yapılan haksızlığın farkındayız. Nisan ayında ülkede birçok değişikliğin olacağını ve benim Türkiye'ye davet edileceğim söylendi, sözlerine değinen Tantan, siyasetçinin kirli ve kimliksiz her gün fotoğraflarda ortaya çıkıyor. Tabii onlar siyasetçilerle iç içe oldukları için bildikleri şeyler vardır, ifadelerini kullandı. Açıklamanın hedefi kim? Peker'in videosunda bulunan, Omerta, Suskunluk Yasası, kitabı ve üç zarf ile, konuşurum, tehdidinde bulunduğu iddialarıyla ilgili ise Tantan, herhalde kendisi de onu ifade ediyor. Mesajının sahibi ise ona kim koruma polisi vermişse, Beykoz ormanlarında o konutu kim vermiş, kim izin vermişse tehdit onadır, başkasına değil, yorumunda bulundu. Tantan, Peker'in devlet içinde nasıl bu kadar büyüdüğüne ilişkin videolardaki açıklamalarını da örnek göstererek, Peker'in o videolarda, on yedi yaşından itibaren devletin içindeyim. Her türlü hizmetin içinde bulundum, diyor. Aslında, beni yabancı servislere terk ettirmeyin, beni siz kullanın, diye iktidara mesaj gönderiyor.
Benim dönüş biletimi yok ettiniz, diyor, ifadelerini kullandı. Tantan, Peker, yurt dışından iddialarda bulunuyor. Konuşurken, Cumhurbaşkanlığına hiç toz kondurmuyor. Aksine Cumhurbaşkanlığının önünü açıyor. Tasfiye edilmesi gereken isimleri masanın, halkın önüne koyuyor, dedi. Kripto vurgunları. Kripto vurgunlarıyla ilgili Tantan bu işin yasal altyapısı olmadığını kaydederek şunları söyledi. Dünya dijital sisteme geçiyor. Yasalarda boşluklar var. Bugün yapılması gereken şey kolluk ve istihbarat teşkilatlarının görev tanım ve tariflerini dijital dünyanın ihtiyaçlarına göre yeniden belirlenmesi gerekiyor. Mafya, siyaset, kripto. Kripto para vurguncuları ile suç örgütleri arasında, hiç şüphesiz, bağ olduğunu vurgulayan Tantan şu şekilde devam etti. Onlar siyasiler ve mafyamsı yapılarla birliktedir. Dikkat ederseniz geçmişte mafyamsı yapılar, şöyle diyelim bir şekilde kullanılan insanlar süreç içerisinde farklı şekillerde kullanıldığı için de o insanlar da kendi ve yandaşlarını geçindirmek için yeniden sahneye çıkartırdılar ve yaşama devam etmek istiyorlar. Bunlar da yasal boşluklardan istifa ederek kendi güçlerini artırmak istiyorlar. Bunlar devletin desteği olmadan yurt içi ve yurt dışında nefes dahi alamazlar. Ülkenin yönetilemediğini ifade eden Tantan, örgütlü suçun derebeylerinin hakim olduğu bir ülke var. Ve bunu ortadan kaldıracak muhalefet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi görevini ifade edemiyor, diye sözlerini bitirdi.